Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken güzel şehrimiz Eskişehir'den, Akpınar Köyü'nden sesleniyoruz sizlere. Bilal Bey yanımızda, yetkilimiz. Şimdi bu arkadaki güzel projeyi konuşacağız. Tarım sektörüyle ilgili güzel bir hedefleri var. Çalışma başlamış. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun Bilal Bey. Ben önce sizi, abinizi ve ekibi komple tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi sohbete geçmeden kısaca sizi tanıyalım. Bir de bu işin hikayesi nasıl başladı bir dinleyelim.
Ben Bilal Şahin, aslen Adana doğumluyum.
Hı hı.
Doğma büyüme Adanalıyım.
Evet.
19 yaşına kadar Adana'da büyüdüm. Bir 4-5 yıldır buradayız işte. İlk gelme amacım üniversite okumaya geldim. Ondan sonra abim Eskişehir'de bilgisayar sektöründe çalışıyordu. Sonradan topraksız tarımla ilgilenmeye başladık.
Evet, araştırmalar başladı herhalde.
İlk dikkatimizi çekti, araştırmalar başladı 2019 yılında. Yavaş yavaş araştırmaya başladıktan sonra kafamıza yattı. Hepimiz uygun mertebeye geldikten sonra bu işe girelim dedik.
Evet. Güzel, hayırlı olsun o zaman. Firmamızın adını ne olarak belirledik?
AQES Farm diye geçiyor.
Tamam. Şimdi bu firmamız neler yapacak? Arkadaki projeyi bize anlat.
Arkadaki proje şöyle, topraksız tarım normalde Türkiye'de daha fazla yapılmaya başladı yavaş yavaş. Genelde marul yetiştiriyorlar, yatay sistem kullanıyorlar. Biz araştırmalarımıza göre dikey yapacağız çünkü daha fazla ürün elde edebiliyoruz.
Verim daha mı iyi olacak?
Verim daha fazla olacak gibi deneyeceğiz onu.
<laughs> Evet, onu göreceğiz.
Bilmiyoruz henüz.
Tamam.
Yatayda verimi tamamen topraktaki aldığımız gibi alabiliyoruz. Hatta daha fazla. Şu an ürün çeşitliliği sadece marulda, topraksız tarımda, bunun neden olduğunu bilmiyoruz. Biz biber yetiştireceğiz bu yaptığımız dikey tarımda.
Ne biber olacak bu?
Kıl biber.
Kıl biber. Şu kahvaltıda bildiğimiz.
Onun yanında aynen bildiğimiz kıl biber.
Güzel.
Charleston biber olacak. Çeşit arttıracağız zamanla.
Ha, bunu yapacağız zamanla.
Aynen zamanla arttıracağız.
Tamam.
Arkaya dikeyde domates serası da kurmayı düşünüyoruz bir dönüm.
Kaç dönüm bir araziyi kullanacağız burada?
3100 metrekare.
3100 metrekare bir arazi.
Etap etap, part part oluşturacağız.
Böyle yavaş yavaş büyüteceğiz basama.
Yavaş yavaş büyüteceğiz.
Ama adımları sağlam atarken de Ar-Ge, Ürge ile ilerleyecek bu iş anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki şimdi sistem nasıl beslenecek, nasıl ilerleyecek?
Besin tanklarımız var bizim burada. Suya attığımız A ve B vitaminleri var. Bunlar ürüne göre değişiyor. Marula göre besinler ayrı, bibere göre ayrı, diğer ürünlere göre hepsinin besini farklı farklı. Biber besini var. Biber besinimizi suyla karıştırıyoruz. Ondan sonra motor yardımıyla bu PVC borulara devir daim oluyor.
Hı hı.
Bizdeki dikey tarımda.
Dağılım bu şekilde mi olacak o PVC boruların içerisine?
Aynen. Yukarıdan suyu pompalayacağız.
Evet.
Aşağıdan kendi kendine toplanacak.
Bu damlama gibi mi olacak yoksa bir belli bir hacmi mi olacak?
Yatayda akan su oluyor. Bizimkinde damlama gibi bir şey olacak.
Damlama gibi. Evet.
Dikeyde damlama tarzı oluyor.
Tamam.
Onun dışında şöyle anlatabilirim.
Kapalı bir sera mı olacak?
Kapalı sera olacak. Biber sıcakta yetişen bir ürün. Biz bunu kışın yetiştirmeye çalışacağız.
Kaç derece olması gerekecek?
O çalışma?
Şöyle söyleyeyim, geceleri 17'nin altına düşmemesi gerekiyor.
Evet.
Gündüzleri de 28-30 derece.
Bunu muhafaza etmek için içerisinde de bir sistem herhalde kuracaksınız abi.
Aynen, ısıtma sistemi kuracağız.
Peki burası neresi? Şu an neredeyiz biz?
Burası Eskişehir Akpınar Köyü diye geçiyor abi.
Burayı neden seçtiniz? Bölgesel, iklimsel olarak daha mı iyisini yaptınız iş?
Burası yok, iklimsel olarak daha iyi demeyelim abi. Toprağın verimi daha az diyelim.
Veriminden dolayı mı?
Aynen. Daha değişik bir toprağı olduğu için verimli toprak yerine verimsiz topraklar üstüne kurulması daha iyi.
Evet, evet. Daha mantıklı mı oluyor?
Aynen, daha mantıklı.
Tamam, peki. Şimdi sizi önce tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
İnşallah ilerleyen zamanda da bu projemizin sağlam adımlarında tekrar görüşeceğiz.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık diyoruz ama sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkesi de bilgi amaçlı sizi aramalarını da tavsiye edelim. Var mı bir sosyal medyanız? Size oradan ulaşabilirler mi?
Sosyal medyam AQES FARM var. Oradan ulaşabilirler Instagram hesabımızdan.
Evet. Instagram'dan. Tamam.
Onun dışında
Bir telefon söyleyin. Bir tane de telefon söyleyin.
543 196 86 01.
Bu numaradan da size ulaşabilirler.
Aynen, istedikleri zaman ulaşabilirler.
Bilgi amaçlı herkes diyelim buradan. Peki ben size, abiniz burada, beyefendiler var. Hep beraber ekip, 4 kişi ortaklarımız.
Aynen, ortaklarım, ekip halinde.
Hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda inşallah tekrar görüşeceğiz. Ağzınıza sağlık diyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.